Merhabalar. Bugün sizlere Azure S Q L Veritabanı hizmetinden bahsedeceğiz. S Q L Veritabanı hizmeti, entegre iş kritik yeteneklere sahip bir ilişkisel veritabanı hizmetidir. Mevcut S Q L Server kitaplıklarını ve A P I'lerini destekler. Böylece kodu ve betikleri, scriptleri yeniden kullanmanıza izin verir. Sanal makineleri veya altyapıyı kendi başınıza yönetmenize gerek kalmadan Azure'da birkaç saniyede S Q L veritabanı oluşturabilirsiniz. S Q L veritabanı performans garantisi ve yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz S L A kullanılabilirliği sağlar. Verilerinizi otuz beş gün içindeki herhangi bir işlemi belirli bir noktadan geri yükleme özelliğine sahip yerleşik yedekleme desteğini içerir. Veri tabanınızı seçtiğiniz başka bir Azure bölgesine otomatik olarak çoğaltma özelliğine sahiptir. Böylece şirketinizin gereksinimlerine göre hazırlanmış olağanüstü durum kurtarma ilkesini kolay bir şekilde uygulayabilirsiniz. S Q L veri tabanı temel, standart ve premium sürümlerle Azure üzerinden kullanılabilir. Şimdi bir örnek üzerinden inceleyelim. Azure portala bağlanıyoruz. manage windows azure nokta com adresi üzerinden. Burada sol menüden S Q L Databases kısmına tıkladığımızda S Q L veri tabanlarımıza ulaşabiliyoruz. Yeni bir S Q L veri tabanı hizmeti oluşturmak için New Data Services S Q L Database Custom Create diyerek bir isim verebiliriz. Veri tabanımın isminin School olmasını istiyorum. Burada farklı servis katmanlarında sunabiliyoruz demiştik. Temel, standart, premium. Şu anda bu örnek için Basic yeterli olacaktır. Ve bu veri tabanının arka planda yeni bir S Q L veri tabanı sunucusu üzerinde oluşturulmasını istiyorum. Bir login name tanımlamam gerekecek. Kullanıcı adı şifresini belirliyorum. Bölge olarak da yine Kuzey Avrupa ile ilerliyorum. Şu anda S Q L veri tabanım hazırlanıyor. Şu anda School veri tabanım hazır.
Burada Dashboard'a tıkladığımda hızlıca veri tabanımla ilgili bazı bilgilere ulaşabiliyorum. Örnek olarak üzerinde çalıştığı sunucu adını buradan görebiliyorum. Ve şu anda bu sunucu üzerinde bir firewall tanımı yapmam uygun olacaktır. S Q L Server üzerinde Configure'e tıklıyorum. Şu anda benim kullanmakta olduğum I P adresimi izin verilen I P adres listesine ekliyorum. Böylelikle client uygulamalardan bu veri tabanına erişim sağlayabileceğim. Yine farklı Azure servislerinin bu veri tabanıyla etkileşimde bulunabilmesi için Allowed Services'da Windows Azure Services kısmının Yes olarak işaretli olduğundan da emin olduktan sonra Save butonuyla kaydediyorum. Tekrar Databases sekmesine geri döndüğümde School veri tabanı üzerindeyken burada çeşitli sekmeler görüyoruz. Monitör sekmesinden e, yine veri tabanındaki e, kullanım durumunu çeşitli metriklere göre inceleyebilirim. Scale sekmesinden ölçeklendirme e, özelliklerini konfigüre edebilirim. Şu anda Basic ile oluşturmuştum ancak ihtiyacım doğrultusunda bunu e, standart ya da premium versiyonlara yükseltmem de mümkün. Bu veri tabanının üzerindeyken Manage'a tıklayarak yönetim panelini açıyorum. Şu anda online bir Management portal üzerinden S Q L veri tabanını yönetiyor olacağız. Kullanıcı adı olarak az önce belirlediğim kullanıcı adı şifreyle giriş yapıyorum. Servis oluşurken tanımladığım. Şu anda e, bağlantım doğrulandı ve giriş yaptım. Öncelikle New Query diyerek çok bilinen Select at Version e, komutuyla S Q L Server'ın versiyonunu sorgulayabilirim. E, yine Query penceresinde önceden hazırladığım bir script'i çalıştırabilirim. Böylelikle veri tabanım için bazı veri tabanım üzerinde bazı tablolar yaratıp bu tabloları birbirleriyle ilişkilendirmiş olacağım. Çalıştırıyorum. Ve veri tabanım üzerinde design seçeneğini tıkladığımda şu anda veri tabanımın e, design'ına ulaşıyorum. Burada tabloları görebiliyorum. Yine tablolar arasındaki bağımlılıkları Dependencies'e tıklayarak inceleyebilirim.
Herhangi bir tablo üzerindeyken edit dediğimde tablonun kolonlarında normal bir S Q L Server sistemi üzerinde çalışırmış gibi kolon, yeni kolonlar ekleyebilir, mevcut kolonlar üzerinde değişiklikler yapabilirim. Peki biraz da veri yükleyelim. Yine e, sorgu penceresinden basit insert komutlarıyla tablolara giriş yapalım. Şu anda kişiler tablosuna veri yüklemiş olduk. Kişiler tablosu üzerinde data sekmesine tıkladığımda şu anda yüklemiş olduğum veriyi görebiliyorum. Peki bu benim S Q L veri tabanım. Farklı bir e, kaynaktan, fark, farklı bir client'tan bu veri tabanı üzerinde nasıl çalışabilirim diyecek olursanız, örnek olarak Excel üzerinden bu datayı çekmeye çalışalım. Boş bir worksheet oluşturuyorum. Data sekmesinde From Other Resources from S Q L Server seçerek burada server adını girmem gerekiyor. Bunu da portaldan, Management portaldan alabiliyorum. S Q L Server'ımın tam adı. Kullanıcı adı şifre olarak ilk başta oluşturduğum kullanıcı adı şifreye login oluyorum. Tabii ki burada e, yeni loginler de yaratabiliriz. School veri tabanından Person tablosunu Excel'e almak istiyorum. OK dediğimde şu anda S Q L veri tabanımız üzerindeki bir veri kümesini Excel üzerinden sorgulamış olduk. Bu kısa demoda da hızlıca S Q L veri tabanı hizmetinden, Azure S Q L veri tabanı hizmetinden bahsetmiş olduk. Teşekkürler.